Manyak ve psikopat bugün beraber Minecraft oynayacağız. Minecraft işte ne boksa haram. Onun güzel bir Minecraft oynayacağız hızlı bir şekilde. İlk başta gençler bir ağaç kıralım. Finale kadar bir video çekelim arkadaşlar. Bu videoyu beğenip hala kanalıma abone olmasanız bir abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Biraz odun yapalım. Tamam. Şu anda ilk başta bize güzel bir balta lazım. Ver abi balta. Ananı sikim. Koyun bir avlayalım. Şekilde gel buraya, gel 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 gel. Gel. Yatağı da yapalım arkadaşlar. Aynen yatağımız da var şu anda güzelce. Ay 3 tane şeycik lan, inekler üst üste gel. Gel kalıpta yürüdüm. Bulduk. İlk önce bir ağaç. Mal bu çocuk ya, yeminle mal bu ya. Beyin sıfır. Bu geri zekalıyı sevmeyin. Bu ya boş verin lan, sevim ya. Neyse siktir et Emirhan'ı falan. Şimdi biz güzelce bir odun kazak arkadaşlar. Güzel bir ev yapak. Kumdan bir ev yapak. İki katlı yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. İkinci katı şey yapacağım. Kendi odam yapacağım. Sandık odası yapacağım. Emirhan ben ananı bir tövbe estağfurullah. Arama çocuğum, arama arama. Hasta mısın? Arama diyorum. Arama, videodayım. At videodayım. Arama ya, arama ya. Şu arkada güzel video bitsin. Sonra istersen ara, istersen her gün ara. Ya böyle amına koyarım şimdi senin de zombi. Bir vaka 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 vaka. Bir tane kürek alak. Kafamı sikeyim ben bu arada. Yok lan kafamı sikmeyeyim. İyi yaptık, iyi öyle yaparız. Evet arkadaşlar kırıldı bu gördüğünüz gibi. Neyse hiç laf fazla uzatmadan yerin altını kazak. Neden alıyorum? Çünkü yemek yiyeceğim, et pişirmem lazım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ne kadar gene hatırlatayım, ne olur ne olmaz. Unutuyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz elin piçlerini izliyorsunuz. Of of of, bu neymiş lan? Bunu hiç kırmayak, bir avantajı yok bize bence. Tamam, kır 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 kır. Tamam sen gel buraya, neredesin sen? Bize ver bir tane bundan. Eyvallah oyuncuk. Şimdi sikişmez. Yani videoyu ben ananı Abo boku yedik abi. Allah belanı versin oyun diye senin. Nasıl ev yapacak şimdi biz? Şöyle yapacağız işte yavaş. Abo boku yedik. Bizi gece bir güzel bir sikecekler, misafir edecekler güzelce. Söyleyeyim, şunu koy, şunu koy. Şunu koy, şunu koy, tamam. Ulan sen de biz şimdi bir siktir git ha. Bundan bir tane koy.
Tamam. Güzel bir ev yapacağım. Tamam. Tamam. Barmen Allah'ım. Allah'ım sabır ver. Biz bu evde video çekeceğiz. Millet izleyecek, para. Ay para demişim. Ünlü olup para kazanacağım. Bak ben bu YouTube'u niye seviyorum biliyor musun? Hem parası var. Hem oturduğun yerden yapıyorsun. Hem ünlü oluyorsun. İşte benim Allah belamı versin, benim hayalim tek şey arkadaşlar ünlü olmak. Bu kadar. Türkiye'de tanınmak çok istiyorum. Bayağı bir merak ediyorum. Yani her ananı sikip sikiyerik. Kaç. Kaç, bu bizi siker. Hop az sikip siker. Evet arkadaşlar. Buraya niye toplandık? Niye toplandık? Niye? Niye? Ananızı şey yapmak için. Oturmak için. Oğlum ananı sikerim zombi şimdi senin de. Tamam, şuraya yatak koyalım. Yatak gel buraya. Biz ananı sikim ananı. Ayarlara nasıl girmeyi becerin oyun ya sen. Yat. Canavarların amına koyayım. Bana ne canavarların? Ya uyu uyu. Yat geber amına koydum gerizekalı. Eline verim oyun diye senin ben ya. Eline verim oyun diye senin ben ya. Allah senin belanı versin oyun diye ya. Seni yaparım ben oyunun mühendisini sikeyim. Sana o yazılımı atan hangi ver orospu. Lan uyu uyu amına kurdum. Ya ben gelim arkadaşlar ya. Neyse gençler, bir şekilde yaptım da uyudum Allah'a şükür. Oh be, sabah oldu. Yarım saat bununla uğraştım ya. Yarım saat sonunda gittim bir tane zombi de vurdum da. Emir ben senin ananı, tövbe estağfurullah, anan demişim, babanı bir çocuk arama arama arama. Arama arama anlaması gıt ya. Dur oğlum dur, nereden yenildik? İn şu amına kodum yerinden ya. Tamam. Şuna kır. Kır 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 kır. Tamam. Gençler hiç amına koyayım. Dur, bir aksilik oldu. Kayıt kesildi, ben öbür kayıta geçtim. Videoyu beğenin, abone olmayı unutmayın. Ha, basın beğenilere. Bu beğeniler bizim için iyi olacak. İlerlerde daha güzel videolar çekeceğim. Böyle koltukta oturmayacağım. Masada oturacağım. Bilgisayardan oynayacağım. O kadar yani. Beğenin, abone olun. Tamam. Şimdi bunu yaptığımıza göre koş koş. Ay midem bulandı nedense ya. Saçma. Oğlum niye? Lan bu telefon bozuk amına kodum. Şimdi bakın size göstereyim. Bekle gel buraya. Göstereyim yan amına kodum ekranı. Gel gel şimdi. Ah. Bak telefon çıkıyor yerinden amına kodum telefonu.
Telefon yerinden çıkıyor. Telefon telefon. Bak buradan selamun aleyküm. Telefon şu anda burada bak. Selamun aleyküm. Telefon yok. Bak telefon burada. Gördün mü? Telefon bozuk amına koyduğum telefonu ya. Size böyle güzel kıymetimizi bilin ya. Size o kadar güzel videolar çıkartıyoruz. Bir beğenin ya. TikTok sana sesleniyorum. Kardeşim baba. Bak size video çekmek için. Bak telefon kırık. Görüyor musun? Telefon kırık telefon. Telefon kırık. Daha da siz beğeni atmıyorsunuz. Ekonomi böyle hayatım ben ama tövbe estağfurullah. Telefonum kırık benim telefonum. Ver şu amına koyayım şuraya ha. Tamam gençler. Siz de bir beğenin ya, beğenin. Sanki elinize bir şey yapacak. Bir videoyu beğenin ya. Telefon kırık oğlum telefon. TikTok uyan uyan telefon kırık. Bir bizi bir keşfete düşür ya. Tamam. Şimdi bu camlar bir şey. Camlar nerede amına koyacağım şimdi camların damlarını da. Ya kül ettirecekler ya. Tamam. Gençler şu şey de olsun da. Cam olsun da ben geri geleyim. Neyse gençler bitti. Zor yaptık Allah'a şükür. Şimdi camlarımıza gelelim. Hızlı bir şekilde camlarımızı yapalım. Hop. Tamam, bir tane buraya. Hop şuraya. Hop buraya. Camlar bitti arkadaşlar sonunda var ya. Şuraya bir hızlı doldurayım da ben geleyim. Şuraya da şunu koyalım ha. Şunu da şuraya koyalım. Neyse arkadaşlar az kaldı. Diğer videoda da onu çekeriz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. İkinci bölümünü gelmesi isterseniz 5 beğeni atmayı unutmayın. Maceralara çıkacağız. Videoyu beğenip kanalıma hala abone olmasınız. Bir abonenizi alırım. O zaman kendinize iyi bakın ve hoşça kalın ve bay bay.